Selamünaleyküm arkadaşlar.
Evet.
Bugün <laughs> balık ekibi kuvvetli. Geldik limana. Bakalım bugün ya balığın içinden geçeceğiz ya da güzel bir piknik olup gidecek gibi duruyor. <laughs> Balıkçılar orada çalışıyor. Piknikçiler, biz piknikçiler olarak oturuyoruz şu anda.
Biz bir girdik otobana. Da şurada otobandan çıktık.
Ben de onu diyorum ya diyorum.
Otobandan çıkınca bir girdik toprak yola, dedik lan bu ne?
Ya ben dedim o gene uzun kaldınız.
Oğlum hiç asfalt görmedik bak.
Ha maşallah, ha maşallah geldi.
Ben dedim otobandan gelirse bunlar dedim bir, bir buçuk saatte alır.
Timur hocam ne geldi bak bakalım.
Vallahi ne biçim heyecan bunda ya.
Timur hocam ne geldi bak bakalım bunu.
Geliyorum, geliyorum.
Ben anlamam ki.
Hadi bir daha bir daha tekrar başla.
Ha maşallah, ha maşallah.
Yok. Evet. Süleyman abim güzel bir istavrit aldı. Süleyman abim güzel bir istavrit aldı. Rast gelsin Süleyman abim.
Eyvallah Timur hocam, hepimiz inşallah.
Vallahi yapıyorsun bu sporu.
Estağfurullah.
Hepsini çıkaramam.
Yok da çıkar. Çıkarsak da çıkar.
Ramazan, ha sen ışığı versen Süleyman abine. Sen şimdi oturuyorsun burada.
Tuttun bir daha.
Bir daha mı tuttu?
Yem takacak.
Bilmiyorum ki. Yok yem takmıyor, silikon var.
Bir dakika, nerede?
Sahte de tutuyor silikon.
Ne benim terlik şurada.
Yani bu zoru başarıyor.
Bakalım benim oltada.
Bak Süleyman abi neler orada. Şimdi dolduruyor.
Ne yapayım? Canını çek. Baba, hani on beş tane ekmek aldık ya. Sanki limanı soyacağım.
Yetmezse gider alırız sabahleyin marketten. Rüzgar var. Rüzgar da olmasa herhalde adım atacak yer kalmamış limanda. Rüzgara rağmen bayağı kalabalık.
Evet, karnım çekiyor.
Hı hı. Karpuz kelek değil.
Benim oltaya mı?
Ne o zaman diyorsun?
Seçici.
Seçici seçici o zaman.
Ya seçici tabii. İstavrit şimdi orada yavru balıklara geliyor.
Ya ya da kendi etine.
Ondan o yavru silikonlara kanıyor öyle. Öbür yeme falan hayvan orijinal yem atıyor. <laughs> Bak.
Ya da kendi etine de takılıyor.
Sen daha önce geziyordun böyle şeylere. Bir oraya bir oraya. Artık hep buraya takılıyorsun.
Ya, ya yazın gezecek fazla yer yok. Alabalık işi bitti şeyde.
Manyak.
Manyas'ta. Şimdi Sazan'a başlayacağım ama baraja ya.
Manyas'a gidiyor mu yok? Manyas'a gidiyor mu?
Nerede?
Bizim barajda.
Sevinç nerede? Var mı sazan?
Sazan ya pek daha randımanlı çıkmıyormuş. Yayın alıyorlarmış da sazan pek olmuyormuş da. Bayağı bir şey yaptı yine.
Açık.
Senin balık abi.
Ne yapmış? Melonur.
Anlıyor mu?
Görünüyor görünüyor.
Neyse kimse şu an olta atmıyorken ben ba- biraz balığın içinden geçeyim ya.
İyi iyi ya. İyi işte abi, pazartesi günü bundan yaparız, ayırtırız bir şey, fark etmez.
Hadi milletin yokluğundan faydalan.
Aynısından.
Kaç metre burası şimdi?
Bura derin yakın. Aa çıktı.
Ne oldu?
Çıktı. Ağzından çıktı.
Balık mı kaçtı?
Balık kaçtı ya.
Efendim abi.
Çayları söyle istersen de iyi gelsinler insan daha. Biraz şeker.
Çaylar hazır.
Belki şeker atma.
Çaylar hazır.
Şekerli mi hocam?
Süleyman abim nerede? İcraata başlamadın mı sen daha abi?
Abi az bir dinlenebilirim inşallah. Şekersiz.
Balığı aldın, istirahata hak ettin diyor yani.
Yok. Mustafa!
Ha.
Gel babacım bakalım.
Geldim.
Aç çaylarımızı at inşallah. Düşmem.
Bir saat önce buradaki abimiz balık kaçırdı. Yani balık kaçtı. Rüzgar. Kaç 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 kaç. Hop. Burası.
Böyle geldi. Oradan geliyor. Ben dört yüz onlar var benim şimdi.
Hoş
Ne oldu? Takım bitti mi ya?
Hocam ben geldim.
Buldun mu?
Hoş geldin desem mi acaba diye düşünüyorum şimdi.
Boş galiba.
Yok takım bitmiş ya.
Yem hocam.
Bir tanesi de duruyor da.
Yem.
Yok var ya bende.
Ya sana bitmeyen yem takayım ben en iyisi.
Ha bitmiyor bir tane yem çaksın var mı öyle?
Silikonla çalış.
Tamam.
Balık.
Bugün balıkların kökünü kurutacağız burada bak. Kameraya el sallıyor. Bir tane balık kalmayacak denizde.
Mustafa kameracı oldun ya babacığım maşallah.
Ya.
Ana balık ya hocam o.
Aha, bu bak böyle ışığa da tuttun mu? Tamam mı?
Par ışığı tutunca parlamıyor.
Bak.
Aa.
Fosfor oluyor, tamam. Şimdi atam alabilirsin.
Abi bak bal balıkları bitirirsin gari.
Tamam abi kaldır.
Timur hocam. Tamam kaldırdım dur.
Şey, şey ne yaptın?
Dur.
Çay, çay
Takma kimseye.
Dur kimse
bitmez mi ya?
Bunun biraz uzun, bunlar levrek takım bu.
takılmasın.
Hem levrek hem istavrit.
Oo iyi tamam ben.
Yok ye, yok yem yok yem yok onda.
Demişler.
Tam çıkar silikonu.
Ben çıkartacağım.
Ya otur buraya.
Yerleştirecek yer arıyor. Malzemeye bakıyor.
Sular yapma inşallah.
Yok gerek yok. Gerek yok. Ortalıkta sakarlığa gezinirken basar bastım diye. <laughs>
Repliği aldın yani ha.
<laughs> Usta çıktı. Talim de çıktı.
beş dakika çalışacağım Süleyman abi.
Ne?
Sen mola bitti mi gel yine.
Tamam ben geleceğim inşallah.
Sen yapacak mı bilmiyorum bu sporu.
Yo ben yapacağım inşallah.
Kalamarı tutacaksan ışığın altına geleceğim bir. Tamam. Birincisi o.
Tamam.
Sonra bak şöyle bir ışığın altında tutacaksın şöyle zokayı.
Tamam.
Biraz fosfor alacak. Tamam. Şöyle ileri doğru atıyorsun.
Bismillah. Bismillah diyerek atını.
Tamam.
Ustalarımızın yanına geldik. Ustam hamsi var mıdır?
Yoktur.
Yastık.
Var en son.
He. Yastık getirmiştiniz de battaniye takımı <laughs> getirdim.
Ben hastaneye
Vay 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 vay.
Şey söyleyeyim, beni yanlış an ya, beni yanlış anlama ama ba ba senden daha çok kel karizması var.
Vardır o, sen tutuyordur.
Abi yanlış anlama.
Bak. <laughs>
<laughs> Sen kafada
Tamam.
Benim kelimle çok uğraşıyor.
böyle hop.
Sen, sen
Geliyor buradan öpüyor şap şup.
Seccadeyle ben şurada Ramazan.
ikisine de dokundurdun ya Ramazan.
Al sen içeri.
He?
Şey mi diyecekti? Böyle son, son dakikalı bir şey. <laughs>
Ramazan var ya. Ya adamsın mübarek be.
Hey, yakaladın mı?
Yakaladı.
Kim?
Hasan mı yakaladı?
Kalamar mı? Oo, hadi bakalım. Allah.
Ben çekeyim mi?
Boşluk verme.
Ben çekeyim.
Kafa atıyor mu?
Geliyor mu?
Yok.
Yoksa takıldı mı?
He? Takıldı mı yoksa? Dur bakalım.
Geliyor.
Çekiyor abi.
Yok, takılmış.
Takılmış aynen. Boşuna boşuna.
Vallahi beni heyecanlandırdın.
Ama hocam baksana ya.
Ha, attı mı kamışı?
Ya sana
Mesai saati yok.
Kim vuracağım ben şimdi tut da bakalım şimdi şu an.
Zıpladı, geldi.
Allah! İstavrit.
Geçtim geçtim.
Güzel bir istavrit arkadaşlar. Kamerayı aç.
Açtım zaten. Geldi mi?
Aa.
Geldi. Bir tane daha aynı balıktan geldi.
Aşağıda burada. Adnan hocam biraz aşağı sal.
Görüşürüz bana doğru.
Evet. Elime alayım mı?
Kayar elinden. Şöyle bu tarafa atayım da oradan al.
Çekilin ben bunu. Burada bir, iki, üç tane şeyimiz var. Tam kadraja sığacağız şimdi. Bakalım ilk önce kim tutacak? Bana olta kalmadı.
Aha, hadi bakalım. Oo.
Oo, geldi geldi geldi.
Aç aç kamerayı açtın da iyi.
Net geldi net.
Kolyoz galiba. Süper bir kolyoz.
Çekiyor mu?
O maşallah be.
Maşallah.
Aa, istavrit.
Çektim çektim çekiyorum çekiyorum.
Anam anam istavrite bak.
Maşallah maşallah. Eşek.
Adnan hocam. Oh.
Hocam kaldırıyorum. Tam sizin boyunuza göre. Biraz daha kaldırın.
Çok harika bir istavrit aldı hocam.
Tamam.
<laughs> Tebrikler, süper.
Maşallah.
Yok böyle bir şey.
Uçtu.
Kamera da açık. Kamerayı buraya alayım.
Evet. Mustafa bir erkek mercan tuttu.
Yine mi erkek?
Evet.
Tam göz
Erkek adam erkek mercan tutar. Yok öyle. <laughs>
göstereyim böyle kamera.
Oo. Evet.
Versene. Göster. Allah kaçtı.
Evet arkadaşlar. Avımızı sonlandırdık. Bugün balık açısından biraz zayıftı. Liman çok kalabalıktı. Ama keyif açısından çok güzel bir gündü. Kardeşlerimizle bugün eğlendik. Elhamdülillah.
Allah razı olsun.